Merhabalar. Bugün Ye Kebap İç Şarap admini ile okulumuzu öğreneceğiz.
Okulumuzun önü ay bak kardeşim kantin. Bak Zaha ve motor. Ve ana sikilmiş. Ve okula bak baba ya baba. Baba evet. E, o ye. Evet hız yapıyoruz ama motorda okula kaçak motor soktum kardeşim. Öğretmenler şu an ders işlerken ben motor sürüyorum. Oh yeah. Hey yo. Evet. Hey yo. Şimdi sana Oğlumuzun ay kardeşim kantin ve motor. Evet hız yapıyoruz. Baba evet. Oh yeah. Oh yeah.